Değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Niye böyle çıkıyor?
Anne. Anne şu halı mahvoldu az önce.
İnanılmaz yağmur yağıyor. Köyümüzü neredeyse sel götürüyor. Allah korusun da yani böyle şimşekler çakıyor.
Az önce.
Şöyle ekranı bir sildim, şimdi daha iyi. Sürekli şimşek çakıyor ve bu şekilde yağmur yağıyor. Biz hamamdan geldik. Narlıgöl Termal Oteli'ndeki hamama gittik. Çok güzeldi. Bir değişiklik oldu bizim için. Ayaz ve Esra için de güzel değişiklik oldu. Oradan da geldik. Yengemin orada bir kahve içtik. Dedik eve gidelim, yağmur yağacak. İyi ki de gelmişiz. Böyle bu havada uyumayı çok severim ben. Şu an saat 12.30. Neredeyse bir saate yakındır. Yağmur durmadan yağıyor. Elektrik gidiyor, şimşek çakıyor, tekrar geliyor derken böyle yani. Açılışı bu şekilde yapmak istedim. Bakalım yarın neler yapacağız. Videomuzun devamında görüşürüz canlarım. Çarşafım vardı, onu dikiyorum. Neye dikiyorum? Şuna dikiyorum. Bir göster Ayaz bunu. Bu şu şekilde kullanıyorduk ya. Dün de söylemiştim. Bunu ben hiç kullanmadım çarşafta. Şöyle göstereyim.
Ve bunun biraz artmış bu pembe çarşafın. Ben uçurtma yaptım iki tane. Çok uzundu bayağı bir. İkisini ortadan kestim. Uçurtma yaptım.
Bunu dikeceğim, ona geçireceğim. İnşallah ölçüyü güzel almışımdır. İlk ablamlar geldiler. Bir kahve içtik. Azıcık sohbet ettik canlar. Onlar gittiler. Ya akşam gelecekler ya da yarın gelecekler. Kendini yorma bacım diyor bana. Ben de yavaş yavaş yapabildiğim kadar yapacağım. Devamında yarın yapacağız. Ben zaten kendimi yormuyorum fazla.
Anne, ben de bunu sokayım mı?
Olduğu kadar. Kim ne derse desin artık hani hiç evmiş, şuymuş, buymuş benim hiç umurumda değil inanın. Elimden geldiğince bir şeyler yapabiliyorsam ne mutlu bana. Yapamadığımda kalsın canlar. İnsanın gücü yettiği kadar gerisi benim hiç umurumda değil vallahi. Hiçbir şey umurumda değil. Ne evmiş, ne barkmış, kirliymiş, temizmiş. O şöyle demiş, bu böyle demiş. Hiç. Çok rahatım.
Anne, ben de şunları makasla keseyim mi iplerini?
He anneciğim. Yok annem, onun üstüne geçireceğim. O temiz zaten. Yıkamıştık geçen gün. Ama ben böyle sade olsun istiyorum. Böyle dikiyorum canlar.
Bence de ya.
Sonra geçireceğim.
Ana, burada iğne var bir sürü.
Aman o kadar toplu iğne aradık. Hele bir yerde gördüm diyorum. Şurama iğne takacaktım. Nail'in odasında vardı. Oraya da girmek istemedik. Nail de azıcık dinleniyor. İnşaata gitti geldi.
Bugün yonca biçeceklerdi. Yonca da iptal olmuş. Yağmur yağacak hani ziyan olur diye. Artık pazartesi gününe kaldı.
3 tane çıkarttım anne oradan. İstiyor musun yine?
Rahim'im çok mutlu. Onun mutluluğu bizim mutluluğumuz canlar. Onu öyle mutlu görünce seviniyorum. Bir dikeyim bakalım bunu geçireyim nasıl olacak. Evet canlar nasıl olmuş? Bir öncekinden eser kalmadı. Bakın böyle daha güzel. İki tarafı da aynı oldu. Ötekinde kumaş yetişmemişti. Bu bence gayet güzel temiz oldu.
Öbür tarafını göstersen anne.
Göstereyim mi? Göstereyim anne şöyle.
Bence göster.
Aynı oldu annem iki tarafa da.
Hı hı.
Güzelce diktik. Şu çubuklarını koparayım. Güzel gözüksün.
Şimdi ben süpüreceğim balkonu.
Şu şeyleri de söktüm. Sandalyenin kılıflarını.
Anne bunu da sökmüşsün.
Yağmur değmiş onlar da akşam kötü kötü kokmasın.
Bu kılıfı da sökmüşsün.
Güzel oldu anneciğim, temiz temiz olsun.
Hı hı, o zaman sonra görüşelim.
Temiz iş her zaman iyi olur. Şöyle topladık. O halıya da yaş değmiş. Ona da bir su tutacağım, atacağım oraya kurusun temizce. Ayazım şimdi burayı süpürecek. Ben de mutfak dolaplarının kapaklarını siliyorum. Anneyle temizlensin canlar, temiz temiz olsun. Sirkeli suyla şöyle bir aldırayım dedim. El lekelerim varsa, sinek artıkları varsa gitsin diyerek de mutfak dolabına karşı bir şeyim var. Niyeyse bunu hep temiz görmek istiyorum mutfak dolabımı. Hani en azından elini yüzünü. İçinde de zaten pek bir şey yok. 2 ay önce falan silmiştim herhalde içlerini. Daha batmadı canlar. İşte dursun böyle yüzünden bir aldırayım. Hem yağ lekeleri gitmiş olur. Bir de salonun ve mutfağımın camlarını sileceğim. Sonra o dışarıdaki halıyı yıkayacağım. Yarın da ablamlarla devam ederiz. Banyolarımız, şeylerimiz.
Anne. Anne.
Heh.
Bak hele bir.
Neye bakayım anne? Şöyle yukarılardan ağrı siliyorum ben. Bir de kuruluyorum.
Evet.
Şurada sinek artıkları var şurada. Kurulayınca daha güzel oluyor. Tamam. Ne kadar çok silersek o kadar yağlanmaz. Vallahi hamam da iyi geldi. Allah bir güç verdi. Temizliğimi yapıyorum bu şekilde.
Biz iyi ki de götürmüşüz sizi. Siz yoksa tövbe gitmezdiniz.
Eslam'dan Ayaz'ım götürdü aynen. Oğlum geç olmuştu.
Ama iyi oldu.
İyi oldu canım. Bir de şurayı sileyim. Üstler bitti. Aşağıları silip mutfaktan çıkacağım. Bir de şu karşıyı silerim, parlatırım. Mis gibi olur mutfağımız. Evet canlar, evin altını üstüne getirdik Ayaz'la. Çekim fırsatımız olmuyor ama sizlere şöyle bir göstereyim yine de. Sandalyelerimin şöyle lekelerini efendim aldırdım. Şu kısımlarını sildim, tozlarını falan. Yerler silinecek ve şu cam silinecek mutfakta. Dolaplarımın kapakları gayet temiz oldu. Mis gibi. Pırıl pırıl. Bu paspaslar yıkandı. Banyolar temizlenince sereceğim. Bakar mısınız? Koltukların bütün her şeyini kaldırdım. Bir süpüreceğim. Yüzünü sileceğim. Temiz bir bezle. Ondan sonra altlarını silip çıkacağım buradan. Ayazımı da şöyle göstereyim. Şu duvarları falan yıkadık Ayaz'la. Çok böyle şey olmuştu. Neydi Ayaz bu? Örümcek.
Örümcek var.
Örümceklerini yıkadık canlar. Şimdi Ayaz'ım bu halıyı şey yapıyor.
Bak.
Sürtüyor. Öteki fırçayla yapsan annem, o daha temiz yapar.
Anne bunu yapmak istiyorum.
Tamam, onunla ben sürterim annem. Sen birazcık kirini kaldır. Bütün halıları falan, yollukları kaldırdım. Bacınız derin temizliğe girişti. Buharlı makinayla sileceğim, pırıl pırıl olsun. Yani iki ablamlara hiçbir şey kalmasın. Çünkü onlar yeterince yoruluyorlar zaten. Git gel alışverişte. Şuydu buydu derken ben onlara temizliğimi bırakmak istemedim. Yarın hep beraber yaparız dediler. Allah razı olsun. Ama ben bugünden bunları yapacağım. Yarın sadece banyolarım kalacak. Oraları ovalayacağım güzelce. Sonra işimiz bitecek. Bugün Ayaz'ımla balkonumu falan yıkarız.
Sen de peçete getirsin.
Kapıları sileceğim.
Ayağım ıslandı, ayağım ıslandı.
Niye geliyorsun da içeriye?
Hani bitti?
Ne bitti?
Bitti.
Yok annem dur, geliyorum, durulacağız şimdi onu.
Hani ben buharlı makineyle ben
Hayır, daha onları yapmıyorum. Sadece buranın tozunu alıp geleceğim hadi.
Buharlı makineyle.
Sen sürte dur, tamam mı? Beraber yapacağız daha. Hadi anneciğim.
Abilerim, ablalarım.
Çok yakından çekme annem, git biraz şöyle yine. Her şeyin arkasını çektim, süpürdüm. Sileceğiz. Değil mi Ayaz?
Hı? Ve birazdan buharlı makineyle ben sileceğim.
Şuraları süpürüyorum annem, tozu gitsin.
Evet.
Halıların alttan ayaklarımızda bir toz olmasın. Koltukların üstlerini de sildim. Ama sinek var içeride ya. Onlar da bir gitse. Sinekler. Evet canım, şu camı falan sildim. Sineklerin şeylerini giderttim, pisliklerini. Balkonda yıkadım. Ayazım da bana yardım etti. Çok şükür Rabbime. Hayırlı evladım benim. Niye öyle yapıyorsun Ayaz? Değil misin?
Hayırlı alalım.
Evet. Allah razı olsun senden anneciğim.
Şimdi acıktık. Önemli işim bir toz alacağım, bir de kapıları sileceğim. Bugünlük önemli işim bir tek o kaldı. Sonrasında yerler çok kolay. Hemen buharlı makineyle silip çıkacağım. Ama yemeğimi yapayım. Nail de gelirse yemeğim hazır olsun.
Anne.
Efendim oğlum.
Bor limonlu olsun, tamam.
Bir de bamya almıştım ya, kötü olur. Şimdi araya şey giriyor. Et de çıkarttım. Etli bamya yemeği yapıyorum canlarım.
Ya ben etli sevmiyorum.
Ne? Sen de sadece bamyalan ye anneciğim. Biz de etli seviyoruz.
Ben yemem o zaman.
Tamam yeme o zaman. Sen de suyuna bandırıyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle kenarlarını hemen bir çırpla temizliyorum. Bamyam zaten tazecikmiş. Alıveriyorum şöyle. Takipçilerim kimi temizlik seviyor. Kimi yemek yaparken seviyor. Kimi hamur işi yaparken, kimi sohbet ederken. Çeşit çeşit seven takipçilerimiz var yani. Bir sürü çeşit seviyorsunuz. Elimden geldiğince her şeyi de paylaşmaya çalışıyorum sizlere. Bizde durumlar böyle. Evet değerli dostlar, takipçilerimiz geldi, görüyorsunuz. Mola verdik işte, çok iyi oldu. Kahve molası verdik. Hep beraber içiyoruz.
Pasaklı eve misafir gelirmiş zaten.
Sefalar getirdiler. Valla içeriye şey gördün değil mi? İçeri almış başını gidiyor diyeceğim ama altını üstüne getirdim evin. Koltukları falan çektim. Altlarını siliyorum.
Bence de.
Ne olur ne olmaz namaz kılmaya girerler. Ondan sonra çocuğun topu kaçar, altına bir şey olur.
Evet.
Koltukları her şeyi düşünerek de çektim. Temizlik yapıyordum. Nail'le beraber görüşürüz. Tamam annem, ona gerek yok. Götürebilirsin.
Evet arkadaşlar, ben de tam kavşaktan geçiyordum. Arkamdan bir araba korna çalıyor dedim, çattık belaya.
Ben tanıdım.
Çünkü bizim burada oluyor öyle. Dedim acaba ben dikkat etmedim, adamın önünden mi geçtim, bir hata mı yaptım?
Ben
Ondan sonra arkamdan korna sesi gelirken gelirken baktım içinde bayan dolu, tahmin ettim. Dedim kesin takipçilerdir.
Ankara'dan geldi takipçilerim. Silivri'den geldi.
Evet.
evet.
Hoş geldiniz, sefa getirdiler.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Vallahi kusura bakmayın.
Olur mu?
Orası halı yaştı. Hala halı sermedim, kurumadı.
Yine bugün yağmur yağacak. Sizin orada yağdı mı dün yağmur?
Evet, çok kötü ya.
Burada çok güzel yağmur yağdı.
Ben uzun zamandır gelmek istiyordum ben konuşayım.
Konuş konuş.
Uzun zamandır gelmek istiyordum ama bir fırsat bulamadım. Teyzemle Ankara'dan gelince hemen bu fırsatı yakalayıp geldim.
Allah razı olsun.
Evet, ben
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
İkisi bacı, değerli takipçilerim. Anne oluyor. Pek de güzeller maşallah. Analı kızlı.
Evet.
Ziyaretimize gelmişler. Ne güzel.
Evet, sizi çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Severek de izliyor.
Gerçekten.
Beslemeye de devam.
Evet. Bay
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
O zaman videomuzun devamında görüşelim. Var mı takipçilerimize söylemek istediğiniz bir şey?
Herkese selam söylüyorum.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Evet, teşekkür ederiz.
Sadece bunu söylüyoruz.
Canım benim.
Herkesi buraya beklerim deyin o zaman.
Aynen.
Tanışmak için.
Derman'ın güler yüzü yeter. Herkes buyursun gelsin.
Misafirlerimi uğurladım. Hemen etimi şöyle güzelce kavurdum. Soğanımı da ekliyorum. Birazcık da yağ ekledim. Güzellerim içine 2-3 biber, 2 tane domates ve bamyalarımı da ayıkladım bu arada. Fincanlarım duruyor, bakar mısınız? Atilla kuzenimi uğurlamaya gideceğiz. Onun için acele ettiriyorum. Şöyle bamyalarım da neredeyse gidecekmişmiş. Yani fırsat olmuyor canlar. Etimi de doğradım. Öyle. Şimdi hemen bunları birbiriyle buluşturayım. Domateslerimin kabuklarını soyayım. İçine atayım. Evet canlar, şöyle hepsini kardım kattım. Domatesimi, biberimi, limonumu da sıkıyorum. Hemen 5-10 dakikada pişsin istiyorum artık. Böyle. Çok da karıştırmıyoruz. Birazcık da su ilave edeceğim şöyle. Bu arada ben düdüklüde ilk defa bamya pişiriyorum. Şöyle azıcık üstünü geçse mi? Ayazım suyuna bandırır. Ağzını kapatacağım. Pişsin. Yengem doğradığı biberleri böyle kurutmak için buraya sermiş yüksek bir yere. Garip, ne yaptın yenge? Bunlar hepsi bu kadar mı oldu? Yoksa bir... Onlar doğranmamış ama herhalde. Doğranmış mı? Ha. Ben de o dünkü bütünler var ya, onlar serdim zannettim.
Ha, daha onlar duruyor içeride.
Ben de yengeme özel şurayı bir çekeyim dedim. Dün sizin orayı biraz gösterdim. Türkan Sultan'ı da görüyorsunuz. Türkan Sultan'ın Avrupa hayatı. Yakında o da uçacak. Şimdi oğullarını gönderiyor.
Bugün göndereceğiz.
Kamber'le Atilla buluşacaklar İstanbul'da veya işte Alanya'da değil herhalde, değil mi? Ya da Lüleburgaz'da.
O Alanya'dan çıkacak, bu da buradan çıkacak.
Evet.
İstanbul'da buluşacaklar Kapıkule'de.
Allah orada kavuşmayı nasip etsin inşallah. Yengem de uçakla uçacak. Güzeldi. Yoğun bir şekilde birbirlerini burada ağırladılar şöyle.
Seneye de yeni evimizde ağırlayacağız inşallah.
Evet, sünnet mevlidi yaptılar, ettiler derken güzel geçti. Bitirdiler izinlerini, gidiyorlar canlar. Yengemin de 3-4 günü kaldı.
Gideceğiz.
Evler de bize emanet. Bitireceğiz, temizleyeceğiz. Bir dahaki gelişlerini herhalde ellerine teslim ederiz.
Yengem de gelecek 12. ayda, Adalet yengem. Türkan yengem ne zaman gelir bilmiyorum. Sen de mi 12. ay gelin ki?
Ben o zamana gelemem. Ben önce gelirim.
Daha mı önce gelin?
Ben şu Danimarka'da düğünü halledeyim.
O zaman Rahime'nin düğününe yetişirsin yenge.
10. ayda yaparlarsa yetişirim ama o Şerife'nin düğünü 12. ay, 10. ayın ikisinde.
Evet, ondan sonra geleceğim. Ha, 10. ayın 10'u gibi falan olursa yengem de burada olur. Adalet yengem de zaten yılbaşında gelecekler. Şöyle. Ama daha herhalde aynı duruyor değil mi? Aynı sizin pozisyonda.
İçerilerle uğraşıyorlar şimdi. İçerileri yapıyor.
Tavanları mı yapıyorlar? Gideyim tavanları göstereyim. Garibe bakar mısınız? Benden önce çıkmış yukarıya. Sen mi göstereceğim garip? Yengem giderse dayım var. Dayım bakar artık garibe. Şöyle tavanların son hali de böyle olmuş. Burası böyle olmuş. Gel garip gel. Burası böyle. Ortaya ışıklar gelecek. Buranınki nasıl olmuş? Buranınki de böyle. Şu en yukarıyı iyi yapmışlar vallahi. İskelelerine böyle çalışmışlar. Garip, misafir mi geldin sen? Bu işlemler bitince camlar gelip takılacak. Batmasın diye getirmediler. Böyle olmuş. Bir tek boyanınca güzel açığa çıkar. Daha işlemleri var. Yengeme özel olsun bu da. Adalet yengeme selam gönderiyorum. Yeni ev yapılırken bambaşka bir duygu canlar. Onların duygusunu gayet iyi anlıyorum çünkü o yollardan biz de geçtik. İnsan bir yıl sonra falan hani böyle sindirip şey yapıyor. Alışıyor diyeyim, o heyecan geçiyor. O yüzden Rabbim herkeslere yaşatsın. Ne yapıyorsun garip? Bugünlük benden bu kadar olsun canlar. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Garip de size çok güzel uğurladı.